Bugün sizlere Klea Family'de konaklayan, pansiyon için gelen çocuklarımızın haricinde ömür boyu bizimle olan sponsorlu çocuklarımızdan bahsetmek istiyorum. 5 tane melek ailemiz var bizim. Biz onlara öyle meleklerimiz diyoruz. Bu ailelerimiz yardıma muhtaç olan, barınaklarda olan, yaralı olan, eziyet görmüş ya da sokaklardan buldukları çocukları bize ömür boyu bakım karşılığında bırakıyorlar. Aylık olarak konaklama, mama ve gerektiğinde sağlık masraflarını karşılıyorlar. Şimdi bahsedeceğim 5 tane çocuğum var. Ece Hanım'ın köpekleri. Ece Hanım'ın aslında buranın haricinde de bir sürü baktığı kediler, köpekler, kuşlar, börtü böcekler, her şey var ve onları belirli yerlere, belirli otellere bırakıyor ve onların bakımlarını üstleniyor. 5 tane çocuğum var. 2 tanesi siyah kukır, bir tanesi uzun tüylü, şöyle şu boylarda inanılmaz enerjik, acayip sosyal. Genel olarak videolarımızda onu her zaman görebilirsiniz. Kameraya doğru her zaman koşarak uçan bir siyah böyle peluş bir köpek var. Öyle tatlı bir kızımız var. Onun haricinde bir tane daha yine benim kara kız 2 dediğim, ondan daha büyük, daha ince yapılı bir terrier kızım var. O da aynı onun gibi neşeli, eğlenceli ve çok tatlı bir çocuk. Küçükken kanlı ishal geçirmiş, o şekilde bulundu.
Ne oldu?
Sonrasında tedavileri yapıldı, bize getirildi. Diğer bir çocuğum İtalyan kökenli Lagotto ırkı. İnanılmaz tatlı bir köpek. Su kuşu kendisi. Onu da videolarda sık sık suya girerken görürsünüz. Kürkü böyle koyun gibi çok güzel. Onun hikayesi çok acıklı çünkü onu tinerciler tüylerini, derisini bir şekilde yakmışlar. Tinercinin elinden kurtarılmış o çocuk. İlk geldiği günkü videoları var. Böyle böyle parça parça. Zaten üzerinde tüy yok. Parça parça açık. Tedavileri yapılmış, bize geldi. Bu çocuklar 2022'den beri bizimle birlikteler bu arada. Çok neşeli bir köpek.
Bir tane büyük, geçen sene geldi bu çocuğum da. Bir aile bakıyormuş ama bir süre sonra bakamamışlar ve bırakmak zorunda kalmışlar. Çok fırlama bir kız. Büyük bir, bence dev bir Jack Russell. Onur onun Beagle olduğunu söylüyor. İkisinin karışımı da olabilir. O da çok hareketli. Sürü içerisinde o çok fazla gözükmez çünkü kapıdan çıktığı anda böyle uçar gider. En sonunda sürüden sonra gelir. Diğer çocuğumuzu da biz Beykoz'dayken İsmail diye bir arkadaşım var. O da çok fazla hayvan sahipleniyor, çok fazla kurtarıyor. Çok çok zayıf bir Doberman kız. Sokağa bırakılmış, kapısının önüne gelmiş daha doğrusu. O da evine almış. Uzun bir süre baktı ama onun yanında sahiplendiği bir sürü kedi olduğu için ve bu kızın da kedilerle arasının asla iyi olmamasından dolayı onu sahiplendirme arayışına çıktı. Bize söyledi, ilan paylaşır mıyız diye. O arada ben de Ece Hanım'la konuşuyordum. Ece Hanımcığım kıyamadı, onu da Klea ailesine kattı. Böylelikle Ece Hanım'ın bize bırakmış olduğu, sponsor olduğu 5 tane dünyalar tatlısı çocuğumuz olmuş oldu. Bu hafta size Melek Ece Hanım'ın köpeklerini anlattım. Gerçekten çok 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 özel bir şey. Onların sayesinde bu çocuklar çok kötü şartlardan kurtarılıp ömür boyu bizimle, inşallah bir sıkıntı olmazsa sağlıklı ve mutlu şekilde bizimle birlikte yaşayacaklar.